Sarsılacak.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz. Spike yerinde.
Başlangıcında biri var. Acıdı mı?
Savunan başlangıcında biri var.
Bir düşman kaldı.
Burası. Burası.
Burası.
A'da biri var.
Kendin kaşındı.
Ne görecekler ki?
Kestirmeden. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı. Spike yerinde.
Işığa gömül. Sallanacak. Birden fazla düşman görüldü.
Ultim hazır.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Aynı.
Gözlerini kapatalım.
Pusmuş.
Burası. Dolduruyorum.
Çıksın, vuracağım.
Aynen.
Dolduruyorum.
Orada. Phoenix. Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Kestirmeden. Çekilin yolumdan. Yazık oldu.
Kapatalım.
Ben kaçar.
Kucağıma düştü, kucağıma düştü.
Düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Pusacağınız mı amına kodum botları?
Hızlı hızlı kestirmeden. C'de düşman var.
Spike'ımız düştü. Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şöyle kankam.
Spike A'da düştü. Güle güle.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.
Tamam, vuracağım zaten.
Ultim hazır.
Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Benezik benezik hop yavrum. Haydi haydi hop. Hop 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 hop. Dance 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 dance. Kuşuma bak, kuşum aydına bak. Ey yavrum kuşum aydın ey.
Ortada düşman var.
Bunlar bence A'ya gidiyor.
Gözlerini kapatalım. Titriyecekler. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya neredesiniz amına koyayım?
Ne görecekler ki? Böcek. Gözlerini kapatalım.
Sıksana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakındayım.
Spike yerleştirildi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Öyle mi kankam?
Ben kaçar.
Öyle göte böyle yarak. Öyle göte böyle yarak amına koyayım. Sorun mu var? Lan oğlum. Al şunu. Orada.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Öyle göte böyle yarak amına koyayım. Hayır.
Wow.
Göremeyeceksiniz.